Abla iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Ahmet bana bunu ilk defa yapmıyor ki Ayşe. Ahmet beni ilk defa hayal kırıklığına uğratmıyor ki şaşırayım. İyiyim ben. Şu şoku bir üstümden atayım. Daha da iyi olacağım. Allah'ım bana ne olur. Ne olur bana güç ver, bir an evvel atayım şunu üstümden.
Kendine zarar vereceksin, tamam. Tamam.
Ahmet. Bana bunu neden yaptın? Neden?
Ahmet'im, neden böyle bir şey yaptın?
Böyle olması gerekti anne.
Böyle olması gerekti. Bu kadar yani. Oğlum, yazık değil mi o kıza ha? Yazık değil mi onun güvercin yüreğine? Düne kadar kurduğu gelinlik hayallerine yazık değil mi? Oğlum neden böyle bir şey yaptın? Nasıl gönlün el verdi oğlum? Hı?
Ya gözümüzün önünde büyüdünüz. Birbirinizi sevdiniz, nasıl gönlün el verdi ha? Hı? Ne oldu sana? Niye böyle yaptın oğlum lan?
Ne keşke sana her şeyi anlatabilseydim.
Anlat oğlum, bak anlat. Bak burada ikimiziz. Kimsecikler yok. Anlat bana oğlum, ne oldu ya? Orada bir şey oldu, ne oldu? Senin önünü kesen, seni durduran, kalbine zincir vuran ne varsa anlat oğlum. Ben senin annenim, Ahmet'im, annenim, bana anlat. Ne oldu, kurban oldu.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.